İyi akşamlar sevgili seyirciler. otuz ikinci güne hoş geldiniz. iki bin dokuz iki bin on sezonunun ilk programı ile sahneyi açıyoruz. Karşınızdayız. Tam yirmi dört yıl oldu. yirmi dört yıldır aralıksız evinize misafir oluyor bu program. Ocak ayından itibaren de yirmi beş yılımızı dolduracağız. yirmi beşinci yılı kutlayacağız. Yani çeyrek asıl. Aslında e, hep beraber <laughs> yaşlandık galiba ama zarar yok, daha devam edeceğiz. Türkiye'nin haber klasiği oldu ve bu adı da hak ediyor. Bugünlerde Türkiye tarihi günler yaşıyor. Gerçekten de çok tarihi günler e, geçiriyoruz. Kürt sorununda demokratik açılım tartışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Hani bu açılımın içinde şu, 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 şu çok tehlikelidir ve Türkiye'yi böyle.
Zaman ve şey aşama aşama zaman içerisinde buradaki yaşayanlar hayatta olur dilerim. Ben bölge bizden kopar.
Yani bu açılım neler?
Kese. Bakın efendim derece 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 mesela özerklikle ilgili.
Mesela dil konusu.
İşte mesela ne diyor eşkıya? Ben ona halk düşmanı diyorum. on yıl Kürt vatandaşlarımızı çoluk çocuk öldürdü. İki yılda ben gördüm. Kurşuna dizdi bunlar. Bakın. Halk düşmanı. Halk. Üç buçuk saat telsizle bütün örgütün bizim Türkiye'deki elemanlarıyla konuşur. İnanır mısın burada o Kürt halkına, Kürt vatandaşlarına yaptığı küfürleri, hakaretleri söyleyemem. Ki ben direkt söyleyen bir adamdır. İğrenç. Böyle bir adam oradaki halk düşmanı. Orada.
Ama halk da bir taraftan da destekliyor diye çıkıyor.
Şimdi ben ha, efendim halk şunun için.
Yani oy veriyor ona. Nasıl oluyor bu?
Mehmet Ali Bey bakın bütün gücü dağdan alıyor. Bak bunlar örgüt yani bakın gayri nizami harp. Dünyanın her yerinde yapıldı. Kafkaslar'da yapıldı, efendim Kongo'da yapıldı, Bolivya'da yapıldı, Arjantin'de yapıldı, bizim yanımızda yapıldı. Biz de yaptık çete olarak. Biz, biz, biz de yaptık Türkler olarak çete. Bakın bütün gücünü biliyorum. Halkı korkutuyor. Şimdi mesela seçimlerde şimdi bir mezradan, bir köyden sandıklar geldi mi buraya? Geldi. Adamları var. Hangi köyden bu D T P'ye ne çıktı? Hangi mezradan hepsini biliyor ve akşam gittiği zaman burada anlaşılmıyor mu? Git kapıyı çalıyor akşam. Ya estağfurullah.
O daima son noktayı genel başkanlar koyuyor.
Ben aslında şöyle, hayat pratiktir. Öyle mantık.
Siz akademi falan filan boş verin bunları diyorsunuz.
Ben, ben de bitti. Benim de yedi tane yüksekokul akademi diplomam var. İsteyene vereyim. Hayat <laughs> pratiktir. Pratik ve sonuçtur. Bakınız.
Hiç ben bir ekonomi anlatabildim mi? Orada yapılacak sosyal bir takım. Mesela memur sistemi nasıl çalışacak o bölgede? Yani göndereceğiz, on yıl kalacaklar, devletin sürekli hizmetleri olacaklar, halkı kucaklayacaklar, biz de gideceğiz. Bunlar gibi değil. Git Diyarbakır'a bir buçuk saat sonra bin heliko- oradan helikoptere falan değil. Ben dahil gideceğim. Memurlar gidecek. on yıl çalışacaklar. Her dönen memura birer daire vereceğiz. O toprakları, batı dahil, miri arazi denilen, devlet arazileri denilen, milli savunmada görünen bütün toprakları halka dağıtacağız. Ve yirmi yıllık vadelerle vereceğiz. elli yıllık satmamak şartıyla. Bütün gençlere ve kadınlara tapusuyla dağıtacağız. Bu ülkede işlenmeyen toprak kalmayacak. Kullanılmayan yer kalmayacak. Çünkü bu insanlar üretimden çekildi. Eşkıyadan önce Yüksekova muhteşem bir yaylalara sahip bir yerdir. Hatta ben Sibirya derim kışın oraya. Bir buçuk milyon hayvan vardı. on sene sonra ne kadardı biliyor musunuz? Yüz bin. Bakın bu eşkıya meselesini anlamamakta ısrar ediyorlar. Ben yoksa şeye meraklı falan değilim. Yani herkes Osman Paşa savaşçıdır, şöyledir, böyledir. Ben hiç asla. Ben silah en son şeyimdir. Yani müracaat edeceğim bir şeydir. Ve bir şey daha söylüyorum. Ben çocukken bile iki tane tüfeğim vardı ilkokulda. Ama silahtan nefret ederim. Nefret. Ama şunu biliyorum. Kültürü de biliyorum. Dönen dolapları da biliyorum. Bu dağı temizleyeyim. Benim söylediğim şu. Efendim kendi kendine ineceklermiş. Suç işlediniz. İnsanınızla, silahınızla, aracınızla geleceksiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mahkemelerine, savcılarına teslim olacaksınız. Ondan sonra ne istiyorsanız hepsi olacak.
Ama o da gelmez.
Şöyle, gel, zaten onu bildiğim için, ben işte ben onu bildiğim için hani silahla hallolmaz falan.
Yani yani geleceksiniz deyince
Bakın gelmeyeceğini biliyorum. Çünkü o bir kukla.
yani siz diyorsunuz ki o zaman bu açılım açılım safsata.
Onu, onu kullan. Ben, ben, ben bir şey söyleyeyim. Açılım, açılım. Mücevher çarşısında boncuk satanlara benziyorlar bunlar. Boncuk. Bir şey daha var. Delik torbaya arpa konmaz. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Sevgili seyirciler, delik torbaya arpa konmaz ve açılımdan bir şey çıkmaz diyor Osman Pamukoğlu. Ee,